İnsanlık tarihi, kutsal ve mübarek addedilen, topraklar uğruna verilen amansız mücadelelerle doludur. VaadEdilmişTopraklar ifadesi, masum bir ilahi söz gibi görünse de, arkasında insanlığın bitmeyen hırsını, güç ve egemenlik arayışını gizler. Bu, yalnızca bir iman meselesi değil, aynı zamanda çıkarlarla yoğrulmuş, acımasız bir rekabetin hikayesidir. Tevrat, VaadEdilmişTopraklar kavramını bir ilahi vaat olarak tanımlar. Yaratılış kitabında Tanrı İbrahim'e şöyle der: Senin soyuna bu toprakları vereceğim. Fırat Nehri'nden Mısır Nehri'ne kadar uzanan bu topraklar ebediyen sizin olacaktır. Ancak bu vaat sadece bir toprak parçasının ötesine geçer. Bir ulusun yükselişinin, diğerlerinin ise düşüşünün habercisi olur. İbrahim'in soyundan gelenler bu topraklara ulaşmak için yalnızca çölde sabırla yürümemiş, aynı zamanda başkalarının yaşamlarına hükmetme arzusunu bir bayrak gibi taşımıştır. Hazreti Musa'nın liderliğinde başlayan yolculuk, ilahi bir arayıştan çok Tanrı adına fethedilecek bir dünyanın kapısını aralamıştır. Bu süreç insan doğasının hırs ve çıkar çatışmalarıyla nasıl şekillendiğini açıkça gösterir. Hristiyanlık, VaadEdilmişToprakları yalnızca ruhsal bir kavram olarak görür gibi görünse de, bu coğrafya üzerindeki mücadelenin başka bir yüzünü taşır. İncil'de Kudüs ve çevresi Tanrı'nın krallığının yeryüzündeki yansıması olarak tasvir edilir. Ancak Hristiyanlık tarihine baktığımızda Haçlı seferlerinin bu toprakları ele geçirmek için düzenlendiğini, ruhani söylemlerin ardında jeopolitik ve ekonomik çıkarların saklandığını görürüz. Haçlı seferleri bu kutsal toprakların yalnızca imanla değil, kan ve kılıçla da elde edilmeye çalışıldığını kanıtlar. İslam, VaadEdilmişTopraklar kavramına farklı bir bakış açısı sunar. Bakara suresinde İsrailoğullarına bir toprak vaat edildiği belirtilir. Ancak İslam bu toprakların yalnızca bir kavme değil, Allah'a teslim olmuş müminlere ait olduğunu ifade eder. Bu anlayış birliği ve adaleti savunsa da tarihsel süreçte bu topraklar uğruna verilen mücadeleler dini saiklerin siyasi hırslarla nasıl harmanlandığını ortaya koyar. İslam medeniyetinde bu topraklar halifelik iddialarıyla güç ve otoritenin sembolü haline gelir. Kudüs manevi bir merkez olmanın ötesinde siyaset ve egemenlik oyunlarının sahnesine dönüşür. VaadEdilmişTopraklar sadece ilahi bir söz değil, dünya politikasının merkezine yerleşmiş bir güç mücadelesidir. Siyonizm hareketi yirminci yüzyılda bu toprakları Yahudilere ait kılmayı hedeflemiş, modern İsrail devletinin kuruluşuyla birlikte bu vaat küresel bir çatışmanın kıvılcımına dönüşmüştür. bin dokuz yüz kırk sekizden bu yana süregelen Arap-İsrail savaşları bu toprakların manevi değerinden ziyade stratejik önemine işaret eder. Kudüs ve çevresi askeri üstünlüğün, ekonomik kontrolün ve uluslararası diplomasinin oyun tahtası haline gelmiştir. Siyasi liderler bu kutsal toprağın vaadini kendi çıkarları doğrultusunda kullanırken bu mücadele insanlık tarihine silinmez izler bırakmıştır.
Geleceğe dair anlatılarda bu topraklardaki mücadelenin sona ermeyeceğini işaret eder. İslam eskatolojisinde Mehdi'nin gelişiyle birlikte bu topraklarda büyük bir savaşın yaşanacağına inanılır. Sahih hadislerde Müslümanlarla Yahudiler arasında kıyamet alameti olan büyük bir çatışmanın patlak vereceği belirtilir. Bu savaş sadece dini bir öngörü değil, aynı zamanda tarihsel bir çekişmenin devamıdır. Bu savaş sırasında taşların ve ağaçların bile Müslümanlara yardım ederek saklanan düşmanlarını ifşa edeceği rivayet edilir. VaadEdilmişTopraklar kavramı insanlık için bir birleşme mi yoksa ayrışma mı sunuyor? Tarih boyunca bu topraklar uğruna verilen mücadeleler insanlığın barıştan çok güç peşinde koştuğunu kanıtlar niteliktedir. Bu topraklar kutsallığın bir sembolü olmaktan çok insan ruhunun en karanlık yönlerini açığa çıkaran bir aynadır. Bu topraklara dair mücadele ilahi bir vaatten ziyade insanoğlunun bitmeyen hırsının bir yansımasıdır. Ve bu mücadele insanlık var olduğu sürece devam edecek gibi görünüyor. Tevrat'ta Hazreti İbrahim Tanrı tarafından seçilmiş bir lider olarak tanıtılır. Ona verilen vaat Fırat'tan Nil'e uzanan toprakları içerir. Bu vaat İbrahim'in soyundan gelenler için hem bir umut hem de bir sorumluluk olarak aktarılmıştır. İbrahim'in torunları, Yakup'un soyundan gelen İsrailoğulları, Mısır'da kölelik yıllarını geçirdikten sonra Tanrı'nın liderlik için seçtiği Hazreti Musa önderliğinde bu topraklara geri dönmeyi amaçlamışlardır. Hazreti Musa'nın getirdiği on emir sadece ahlaki bir rehber değil, İsrailoğullarının Tanrı'yla yaptığı sözleşmenin bir göstergesiydi. Ancak bu sözleşme halk için hem bir yol haritası hem de sürekli bir sınav anlamına gelmiştir. Çöldeki uzun yolculuk ve ardından gelen savaşlar bu halkın kimliğini ve inancını şekillendiren zorluklarla doluydu. Geçmişten ders çıkarıp daha da güçlenen İsrailoğulları günümüzde elde ettikleri gücü insanlığa hizmet etmek yerine insanlığa zulmetmekte kullanmaktadır. VaadEdilmişTopraklar üzerindeki mücadele İsrail'in krallık dönemiyle doruk noktasına ulaştı. Kral Davut, İsrail'in birleşmesini sağlayarak Kudüs'ü başkent ilan etti ve bu şehri siyasi ve dini bir merkez haline getirdi. Kudüs, Hazreti Davut'un Tanrı ile olan bağının ve ulusun ruhani kimliğinin bir sembolü haline geldi. Hazreti Davut'un oğlu Hazreti Süleyman ise bu dönemi bir altın çağa dönüştürdü. Hazreti Süleyman, Kudüs'teki ilk tapınağı inşa ederek bu toprakları Tanrı'nın yeryüzündeki krallığına dönüştürdü. Ancak bu görkemli dönemin ardından gelen siyasi kargaşa ve bölünme İsrail'in kaderini yeniden değiştirdi. Krallık kuzeyde İsrail ve güneyde Yahuda olarak ikiye bölündü. Bu bölünme zayıflığın ve dış saldırılara açıklığın başlangıcı oldu. Milattan önce beş yüz seksen altıda Babil Kralı ikinci Nebukadnezar Kudüs'ü ele geçirdi ve Süleyman Tapınağı'nı yıkarak İsrailoğullarını Babil'e sürgün etti. Bu sürgün Yahudi tarihinde bir travma olduğu kadar bir dönüm noktasıydı. Halk vaat edilen topraklardan koparıldı ve inançlarını yabancı bir toprakta sürdürmek zorunda kaldı.
Ancak bu sürgün İsrailoğullarının kimliğini ve inancını koruma azmini de pekiştirdi. Babil sürgünü sırasında yazılan dini metinler ve peygamberlerin vizyonları bu halkın umut ve özlemle dolu bekleyişini yansıtır. Vaat edilmiş topraklar fikri sadece bir fiziksel yer değil, aynı zamanda manevi bir dönüşümün sembolü haline geldi. Babil'den Pers kralı Büyük Kiros'un yardımıyla dönen Yahudiler, Kudüs'te ikinci bir tapınak inşa etti. Ancak Roma İmparatorluğu'nun egemenliği altındaki Judea bölgesi halkın yeniden sürgün edilmesine ve dünya geneline yayılmasına neden oldu. Diaspora, Yahudiler için hem bir zorluk hem de bir dayanıklılık hikayesiydi. Her ne kadar vaat edilen topraklardan uzak kalsalar da Yahudi halkı inançlarını ve kültürlerini koruyarak bu vaadin bir gün gerçekleşeceğine olan güvenlerini sürdürdüler. Diaspora boyunca süregelen bu özlem on dokuzuncu yüzyılda Siyonizm hareketiyle yeniden canlandı. Bu hareket Yahudi halkının vaat edilmiş topraklara geri dönme arzusunu modern bir siyasi projeye dönüştürdü. bin dokuz yüz kırk sekizde modern İsrail Devleti'nin kurulmasıyla tarihi mücadele yeni bir boyuta taşındı. Ancak modern İsrail'in kuruluşu tarih boyunca süregelen mücadelelerin sona ermediğini, aksine yeni çatışmaların ve sorunların doğduğunu gösterdi. Arap-İsrail savaşları bu toprakların dini, siyasi ve stratejik öneminin altını bir kez daha çizdi. Vaat edilmiş topraklar tarih boyunca hem kutsallığın hem de insani hırsların bir araya geldiği bir alan olmuştur. Kral Davut'un siyasi birliği, Hazreti Süleyman'ın dini liderliği ve Babil sürgününün özlemi bu hikayenin sadece birer parçasıdır. Ancak bu mücadeleler aynı zamanda insan doğasının güce ve kontrol arzusuna nasıl yenik düştüğünün de kanıtıdır. Sonuç olarak vaat edilmiş topraklar sadece bir coğrafi bölge değil, aynı zamanda insanlık tarihinin en önemli ve en karmaşık öykülerinden biridir. Bu topraklar din, siyaset ve insan ruhunun çarpıştığı bir sahne olarak varlığını sürdürmeye devam etmektedir. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru Yahudi halkının vaat edilmiş topraklara dönme arzusu modern bir siyasi projeye dönüştü. Siyonizm hareketi dini bir temelden beslenen ancak politik ve ideolojik bir araç olarak şekillenen bir hareketti. Bu bölümde Siyonizmin kökenlerini, gelişimini ve modern İsrail Devleti'nin kuruluşundaki rolünü inceleyeceğiz. Yüzyıllardır süren diaspora. Yahudi halkının kolektif bilincinde vaat edilmiş topraklara dönüş fikrini güçlü bir özlem olarak korudu. Ancak bu özlem on dokuzuncu yüzyıldaki Avrupa'da artan antisemitizm ve pogromlarla birlikte bir hayatta kalma meselesine dönüştü. Avrupa'daki Yahudiler hem dini hem de kültürel kimliklerini korumakta zorlanırken bu zor koşullar Siyonist hareketin doğuşunu hızlandırdı. Theodor Herzl bu hareketin liderlerinden biri olarak öne çıktı. bin sekiz yüz doksan altı yılında kaleme aldığı Der Jüdenstaat, Yahudi Devleti adlı kitabında Yahudilerin güvenli bir vatan bulmasının gerekliliğini savundu. Herzl'e göre Yahudiler için bu vatan tarihsel ve dini kökenlerine dayanan Filistin olmalıydı. Herzl bu hedefe ulaşmak için politik bir strateji geliştirilmesi gerektiğini vurguladı.
Siyonizm, Herzl ve onun takipçileri sayesinde bir ideolojik hareketten uluslararası bir siyasi projeye dönüştü. bin sekiz yüz doksan yedi yılında İsviçre'nin Basel şehrinde düzenlenen birinci Siyonist Kongre bu hareketin resmi başlangıç noktası olarak kabul edilir. Kongrede Yahudilerin Filistin'de bir vatan kurması gerektiği kararı alındı ve bu hedefe ulaşmak için Dünya Siyonist Örgütü kuruldu. Siyonizm hareketi yalnızca Yahudi halkının tarihsel ve dini bağlarına dayanmakta kalmadı. Aynı zamanda dönemin siyasi gerekliliklerini de hesaba kattı. Özellikle Osmanlı İmparatorluğu'nun zayıflayan yapısı ve Avrupa devletleri arasındaki güç dengeleri bu projeyi mümkün kılan unsurlar arasında yer aldı. Siyonist liderler Filistin topraklarını satın almak ve bu bölgede Yahudi yerleşimleri kurmak için yoğun bir çaba gösterdiler. Siyonist hareket yirminci yüzyılın başlarında büyük güçlerden destek almayı başardı. bin dokuz yüz on yedide Birinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere Dışişleri Bakanı Arthur Balfour tarafından yayımlanan Balfour Deklarasyonu, Filistin topraklarında bir Yahudi yurdu kurulmasını destekledi. Bu deklarasyon Siyonizm hareketi için bir dönüm noktasıydı. Ancak bu destek Filistin topraklarında yaşayan Arap halkı için büyük bir tehdit olarak algılandı. İngiliz mandası altında Yahudi göçleri hızlandı ve bu durum bölgede artan gerilimlere ve çatışmalara yol açtı. Arap halkı Siyonist projenin yalnızca Yahudiler için değil, kendileri için de bir tehdit oluşturduğunu hissetti. Siyonist hareketin en büyük başarısı bin dokuz yüz kırk sekiz yılında modern İsrail Devleti'nin kurulmasıyla sonuçlandı. İkinci Dünya Savaşı sırasında yaşayan Holocaust, Yahudi halkının bir devlet kurma gerekliliğini daha da acil bir mesele haline getirdi. Birleşmiş Milletler bin dokuz yüz kırk yedide Filistin topraklarını Yahudiler ve Araplar arasında paylaştıran bir planı kabul etti. Bu plan Yahudi liderler tarafından memnuniyetle karşılanırken Arap liderler tarafından reddedildi. on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde David Ben Gurion liderliğinde İsrail Devleti'nin bağımsızlığı ilan edildi. Bu ilan Arap dünyasında büyük bir tepkiyle karşılandı ve hemen ardından Arap-İsrail Savaşı patlak verdi. Siyonizm hareketinin temel hedefi gerçekleşmiş olsa da bu hedef bölgede uzun süren bir çatışma ve istikrarsızlık dönemini de beraberinde getirdi. Siyonizm hareketi bir yandan Yahudi halkının tarihsel ve dini kökenlerinden ilham alırken diğer yandan modern bir ulus devlet kurma hedefiyle şekillendi. Ancak bu dini ve politik temeller zamanla çatışmaya dönüştü. Dini Yahudiler modern İsrail devletinin seküler yapısını eleştirirken politik Siyonistler devletin dini bir yapıya dönüşmesine karşı çıktılar. Bu çatışma Siyonizm hareketinin içindeki çeşitliliği ve karmaşıklığı gözler önüne serdi.
Siyonizm hareketi, vaat edilmiş topraklar fikrini modern çağın siyasi gerçeklikleriyle harmanlayan bir proje olarak tarihteki yerini aldı. Ancak bu proje yalnızca bir ulusun yeniden doğuşunu değil, aynı zamanda uluslararası bir çatışmanın ve bölgesel istikrarsızlığın başlangıcını simgeliyor. Modern İsrail Devleti'nin kuruluşu, dini bir vaadin siyasi bir projeye nasıl dönüştüğünü ve bu dönüşümün insanlık tarihine nasıl damga vurduğunu göstermektedir.